Gazi için 22 tay hazır. Bariyer dibinden de 21 numaralı Mystical Storm atak yaptı. Son bir koptu geliyor. En Türk Kulvarı. Lider oldu. Gazi Kupası arasında sadece 50 metre var.
Herkese bol şans dileyerek programımıza başlıyoruz. Ankara Altılı Ganyan programının ilk ayağında 11 tay, 1400 metre kumda meydandan çıkma mücadelesi verecek. Tay yarışlarında 1400 metrenin taylar için zorlayıcı bir sınır olduğunu biliyoruz. Ayrıca Ankara koşularında birkaç programdır ciddi sürprizler çıktığı için buraya temkinli yaklaşıyoruz. Bu koşuya bir Daredevil tayı olan, bir kez çimde koşu gören, kumda başarı sağlayacağını düşündüğümüz 8 numaralı Mecjuliyet ile başlıyoruz. Ankara'da yapmış olduğu kısa ve uzun galoplarında gözümüze çarpan tay formda görüntüsüyle ilk sıradan önereceğimiz taydır. Formda binicisi ile ihmale gelmez. Kocakaya ile start alacak olan G ve God, daha önce Ankara'da 1200 kumda start aldı. Çok uzak kaybettiği bu yarıştan sonra formu daha iyiye giden safkan değerlendirilebilir. 1 numaralı Apologiz grubun koşu gören safkanı olarak 3. sıradan yazılır. Belki de en iyi galoplara sahip olan Sevinçli'ye dikkat. Son olarak bir Bodmeister temsilcisi olan 9 numaralı Oşun bu grubu kan hattı ile geçmeye aday. Bu koşu için bu saydığımız tayların yeterli olacağını düşünüyoruz. Bu koşu için sıralamamız 8, 3, 1, 4, 9. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 2000 metre kumda safkan Araplar mücadele edecek. Grubun geneline baktığımızda istikrarsız safkanların bir arada olduğu ve koşunun Ankara'da olacak olması ile buradan bir sürpriz ihtimali çıkıyor. Biz ilk sıradan 1 numaralı Beyaz Adam'ı, Mehmet Nuri Sunkar eşliğinde, orta ve uzun mesafe Ankara'da görmüş olduğu koşular sonrasında formda görüntüsü ile öneriyoruz. Bu grubun içerisinde en çok koşu gören en tecrübeli safkanı diyebiliriz. Gününde olursa bu grubu geçecektir. Beyaz Adam'la birlikte hiçbir şekilde ayırmadan 4 numaralı Özbatu'yu öneriyoruz. Bu iki safkan daha önce 6 kez karşılaşmış, birbirlerine üstünlük kuramamıştır. Bu yüzden biz ikisini birden ilk iki sıradan öneriyoruz. Daha sonra sırasıyla dikkatimizi çeken Sait Bey, Ayduru, Asrasyad ile bu koşuyu geçiyoruz. Sıralamamız 1, 4, 6, 10, 7 olacaktır.
Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 6 tay, 1200 kumda mücadele edecek. Bu tayların koşularına baktığımızda koşu kazanan, başarılı taylar olduklarını görüyoruz. Muhtemelen AGF oranlarında birkaç tay için birbirine yakın olma ihtimali var. Biz bu koşuya 1 numaralı Forever Good ile başlıyoruz. Başarılı tay Ankara'da koşmuş olduğu 3 yarışının ikisini kazanmıştı. Atta bir sorun olduğunu düşünmüyoruz, formu gayet yerinde, galopları gayet iyi, ilk sıradan yazıyoruz. Tek önermememizin sebebi koşu içerisinde birkaç kez daha seyredilmesi gereken koşu karakterleri daha tam oluşmayan tayların performansları. Urfa ve Adana'da gördüğü koşular sonrası, Ankara'da bir çim, bir kum yarışı gören formunu yükselten iyi galoplarıyla, sert binicisiyle, 5 numaralı Seher'in Yeli, ilk rakibi olacaktır. 3. sıradan kaliteli olduğuna inandığımız, Asil Azra Ankara'da kazanmış olduğu birinciliklere bir yenisini eklemek için ciddi rakiptir. Biz bu koşuyu 1, 5, 2 olarak geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 5 safkan 1300 çimde mücadele edecek. Son yarışlarına baktığımızda etkisiz kalmış gibi gözüken, kısa vade 6 koşuda sert grupta mücadele eden Baba Şahin kendine uygun bir grupta, kilo farkı olmasına rağmen aprantisi eşliğinde bu yarışı kazanacaktır. Günün bankosu olarak öneriyoruz. Bu safkan geçen hafta yaptığı galoplarında çok sağlıklı göründü. Rakip hanesine baktığımızda, başarılı koşuları olmasına rağmen 2 numaralı Gel Oğlum, boş kilosuyla 4 numaralı Ecin Spirit gibi gözükse de, eskilerin deyimiyle ata kilo verirler. 1 numaralı Baba Şahin günün bankosudur. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 11 Arap atı 1400 çimde mücadele edecek. Form durumunu koruyan 2 numaralı Gürbeyaz, Kocakaya eşliğinde bu yarışın favorisidir. Bu safkanı tanıyan daha önce 1600 çimde birlikte koşu kazanan Kocakaya, bu gruptaki rakiplerinin nasıl geçeceğini muhtemelen biliyordur. Safkan'ın formu gayet yerinde, hafta içi galoplarında 400'ü, 28, 800, Ü56 rahat yaparkenki görüntüsü ile iddialı olacaktır. Rakip hanesinde daha önce bir kez karşılaştıkları, form durumu yerinde olan Sevalcan, rakibi olacaktır. 8 numaralı Habbe bugün için iyi koşmasını beklediğimiz safkandır. Serkan Yıldız idaresinde koşacak olan safkan 1200 ve 1600'de Ankara'da Serkan Yıldız eşliğinde birincilikler almıştır. İhmale gelmez. 4. sıraya Altıneken, 5. sıraya tek kurşunu alarak bu koşuyu geçmeye hedefliyoruz. Bu saydığımız atların içerisinden birinci çıkacaktır.
Altılı Ganyan'ın son ayağı, Anadolu Tarım İşletmeleri koşusu. Birbirine denk 8 safkan mücadele edecek. Bu koşuda önceliği Vedat Abiş idaresinde formda, Aypars'a vermek istiyoruz. Bize göre eksik olduğu kum pistte bile son yarışında dördüncülük alan safkan, daha başarılı olduğu çim piste çıkıyor. Son haftaların başarılı binicisi eşliğinde, bu safkanın fotoyu önde geçmesini bekliyoruz. Ankara'daki sürprizlere alıştığımız için, bu koşuda tatlı bir sürprizi çıkabilme ihtimalini de değerlendiriyoruz. Sırasıyla 3 numaralı Demir Perde, 5 numaralı Taşan, 6 numaralı Tunç Siperi ve 8 numaralı Gül Hatmi yazarak bu koşuyu geçmeyi hedefliyoruz. Tuttuğunuz atın ganyan olması dileğiyle herkese bol şans. İzleyen ve dinleyen herkese teşekkür ederiz.